Ben Yusuf Aktepe, on dokuz yaşındayım. Beykent Üniversitesi'nde televizyon ve sinema bölümünü okuyorum. Ben böyle hep yeniliklere açık olmuştum. Böyle kahveleri çok merak etmiştim. Yeni yerlere giderek kahveleri keşfettim. Böyle acaba nasıl yapılıyor, nasıl şey yapılıyor? Genellikle hep izliyordum zaten. Bence Eskafe'nin gelip deneyim yapılması gereken bir yer. Burada gerçekten hem insanlarla sosyalleşebiliyorsunuz, hem halkımızı tanıyoruz, hem burada yapabildiğimiz aktivitelerin sınırı yok. Buradan Esenler Belediyesi'ne, Mehmet Tevfik Göksu ve Gülten Hocama çok teşekkür ederim. Kahve sevdam şuradan geliyor. Küçüklükten böyle hep ailelerimiz kahveye karşı böyle bir ön yargısı vardı. Genellikle çay kültürü vardı Türkler olarak. Aslında haklılar. Ben böyle hep yeniliklere açık olmuştum. Böyle kahveleri çok merak etmiştim. Yeni yerlere giderek kahveleri keşfettim. Böyle acaba nasıl yapılıyor, nasıl şey yapılıyor? Genellikle hep izliyordum zaten. Böyle kenarda durduğumda nasıl yaptıklarını soruyordum, böyle merak ediyordum. Biraz tabii garipseniyordu bu durum. Ama zamanla alışmışım, hani kendimi öyle avutmuşum. Öğrendim, sonra internetten falan izliyordum. Baktım burada yeni bir sayfa var. Yeni bir kurs başlayacakmış. Dedim bir kendimi neyim ne kaybedebilirim ki dedim. Kayıt süreci şöyle. Aslında direkt online'dan kayıt yaptım. Esenler Gençliğin kendi sayfasından, online sayfasından kayıt yaptım. Şöyle aslında biraz bekledim. Üniversite işlerim falan vardı. Biraz duruldum. Acaba almayacaklar mı, alacaklar mı? İşte kurs başlayacak mı, başlamayacak mı? Az başvuru mu kaldı? Arayacaktım. Aradan böyle bir iki gün geçti. Baktım işte başvurunuz alınmıştır. Pazartesi saat dokuzda gelebilir misiniz? Çok sevindim. İşte geldim. Gülten hocamla karşılaştım. Buradaki hocalarımızla karşılaştım. Orhan Bey'le, İbrahim Bey'le. Gerçekten çok güler yüzlü, çok samimi bir şekilde kahve eğitimimizi aldık. Hem teorik hem pratik dersler gördük. Gerçekten hani kahvenin nerelerden geldiğini, nerelerden yapıldığını, daha doğrusu doğru çekimin nasıl olduğunu, nasıl doğru bir şekilde demlendiğini, nasıl artatıldığını hem teorik hem pratik olarak bu Eskafe sayesinde öğrenmiş oldum. Baristalıkta şöyle bir şey var. Baristalık gerçekten sadece kahve yapmakla biten bir meslek değil. Evet, kahve yapmak çok önemli. Etkili iletişim kurmak gerçekten daha da önemli. Çünkü gününüzün her saatinde insanlarla sosyalleşme imkanınız oluyor. Benim için bu ayrı bir şey yani gerçekten ayrı bir öneme sahip. Sosyalleşmeyi gerçekten seviyorum. Hem kahve yapmak gerçekten eğlenceli oluyor. Bu bir hani bunun herkesin deneyimlemesi lazım. Zor taraflarına geldiğimde <laughs> şöyle günler saati durmadan kahve yapıyorsunuz. Aynı kahveyi. Sürekli böyle müşteriler geliyor. Onlarla ilgilenmek zorundasınız. Kuyruklar oluşuyor. O benim için zor oluyor. En sevdiğim kahve kesinlikle Americano. <laughs> Arabica. <laughs> Tadı daha hoş ya. Biraz daha sert oluyor, daha hoş oluyor. Eğitim süreci aslında bizim yedi haftaydı. dokuz hafta yükseldi. Ee, geç kayıt yaptığımızdan dolayı. Ama bizim için ekstradan Bir öğretim oldu. Yani ekstradan üzerinde durduk teorik dersler olarak. Pratik derslerde de daha fazla pratik yapma imkanımız oldu. Burada yapılmayan kahvelerimiz vardı. Gülten hocamızla birlikte yeni kahveler, işte bu menüde olmayan yeni kahveleri de öğrenmiş olduk. İşte mocha'dır, flat white'dır, hepsini neredeyse öğrenmiş olduk. Bayağı iyiydi bizim için. Şöyle söyleyeyim, yani gerçekten bir baristanın öğrenmesi gereken tüm şeyleri bu kursta öğrendim. Bayağı yararlıydı. Benim için gerçekten ekstra bir durumdu bu. Cebimden sadece yol masrafı dışında hiçbir şey çıkmadı. Böyle e, ücretsiz bu kurs almak gerçekten çok iyi hissediyorum. Ben diğer barista kurslarına başvurduğumda gerçekten benden çok uçuk bir rakamlar istemişlerdi. Ve bu durum benim canımı sıkmış. Yani öğrenmek istiyorum ama öğrenemiyordum. Esenler Belediyesi'nin sunduğu bu hizmet gerçekten çok iyi bir şey. Hem burada eğlenerek öğreniyoruz hem de bir baristanın alabileceği tüm her şeyi alabiliyor burada bu kursta. Eğer yönetmenlik yaparsam işte bu barista olma sürecimi anlatan bir kısa film çıkarabilirim. Filmin en vurucu sahnesi bence sabah kalkma sahnem olur ya. Sabahları çok erken kalkıyordum. Ben normalde erken kalkan bir insanım ve burada ilk art attığım yer olurdu. <laughs> Ya ayılabiliyorum ama buraya gelene kadar biraz yorgun oluyorum. Burada gerçekten ilk art attığım sahne benim için on numara bir şeydi. Yani böyle değişik bir hissettim. Gerçekten yapabiliyorum dedim. Çünkü umudumu falan kesmiştim, ilk başlarda yapamıyordum. Sonrasında yavaş yavaş geldi. Çiçek yapabiliyoruz genelde, buket yapabiliyoruz. Ama ya işte deneyim gerek, deneyim oldukça daha iyilerini yapacağız İnşallah. Bizim grubumuzda toplamda dört kişilik. İlk grubumla, yani tek grubumla gerçekten on numara, e, çok güzel bir iletişimimiz vardı yani. Tam bir ekip çalışması gibiydi. İkinci grupla öyle çok fazla samimi olma imkanımız olmadı. Sadece ortak derslerimiz olduğunda tanışmıştık. Onun dışında Esenler Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bowling turnuvaları veya başka etkinliklerde bir araya gelmiştik. Oradakiler de gerçekten bir ekip gibi çalışıyor. Bu Eskafe'de gerçekten bir ekip ruhu var. Samimiyeti. Tek kelimeyle samimiyeti diyorum. Gerçekten gençlerine çok değer veriyor. Bu kadar imkanı sağlıyor. Gerçekten Esenler Belediyesi'ne ve Mehmet Tevfik Göksu'ya çok teşekkür ederim. Kesinlikle ediyorum. Gerçekten hayatlarının bir bölümünde bence burayı deneyimlemeliler. Hani iş olarak düşünmeseler bile bence Eskafe'nin gelip deneyim yapılması gereken bir yer. Burada gerçekten hem insanlarla sosyalleşebiliyorsunuz, hem halkımızı tanıyoruz, hem burada yapabildiğimiz aktivitelerin sınırı yok. Buradan Esenler Belediyesi'ne, Mehmet Tevfik Göksu'ya ve Gülten Hocama çok teşekkür ederim.